Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün çarşamba akşamı ve günlerden Sen Çal Kapımı günü. Herkes akşamı sabırsızlıkla bekliyor. Çünkü bizleri mükemmel bir bölüm bekliyor arkadaşlar. Bu hafta reytinglerin bir hayli yükseleceğini düşünüyoruz. Çünkü hafta boyunca herkes çarşamba akşamını iple çekti. Çünkü fragmanlar olağanüstüydü. Bölümümüze artık saatler kalmış ve herkes heyecanla akşamın olmasını bekliyor. Ve saat 8'de herkes Fox TV ekranlarında olacak. Bugün Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den Instagram üzerinden canlı yayın da bekleniyor arkadaşlar. Yeni bölüm başlamadan birkaç dakika önce Hande Erçel ve Kerem Bürsin setten canlı yayın açacaklar. Tabii ki izleyemeyenler üzülmesin çünkü kanalımda paylaşılacaktır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.